iki ve birde yenebileceğini düşünerek buraya geldin değil mi?
Arkadaşlarınızı etiketleyin.
<laughs> Ya gerizekalı bir şey diyorum ya. Bak bunu, bunu sen istedin kanka.
Helal.
iki ve birde bize çakacağını düşünce, düşünce yapına.
He.
Biz iki tane anasınınkiymiş ama. <laughs>
Yok kral yok. Sıkıntı yok.
<laughs> Bre.
Bre. Ne oldu lan?
Yat.
Yedin mi?
E S yedim. Oğlum sen E S yemedin mi ya?
Kanka bu ne oluyor şu an?
Birader. Sakin ol amına koyayım.
Yedin değil mi? Yememiş lan.
Furkan bilendi amına.
Ne oldu lan? Yedin mi ha? Aa, ağlıyor lan ağlıyor.
Avans avans.
Ağlama lan.
Avans.
Bebelere, bebelere biber olmuş.
Of. Of.
Ulan yemiş bir de ya.
<laughs> İyi aldı.
Kaç vurmuşum ya? otuz bir vurmuş.
otuz bir anlayan anladı.
<laughs> Anlayan anladı. yirmi artı on bir amına.
S, S, S J, S J.
O ne oğlum?
Çıkar lan kafanı. Çıkar o küçük kafanı.
Ulan nasıl vuramadık ya?
<laughs>
doksan sekiz ne? iki can ne lan?
Tamam.
Oğlum iki vursan öleceğim ha. Onun.
Ne oldu lan? Ha?
Vurdun mu sana?
Ha, genişlettik ha?
Bana, bana hiç vurmadın.
Bana da hiç vurmadın.
Oğlum hay senin headshot'ına sok.
Oğlum bu ne ya? Oğlum <laughs> kanka böyle bir şey yok ama.
Ulan ya.
Oyun çok seri dönmüyor mu?
doksan.
Bana mı öyle geliyor?
İzle şimdi.
<laughs> Oğlum bırak sikeceğim seni. Koşarken ense yiyorum ya.
Aha.
Vurdum lan.
Siktir. A P gel lan. A P gelsene götüm, niye Deagle geliyorsun?
Lan oğlum daha kolay senin A P'le vurma.
Gel lan gel.
Vurdum la vurdum. Cenaz.
<laughs> Oğlum nereye bakacağımı şaşırdım oğlum.
<laughs>
<laughs> O ne oluyor oğlum, daha silah yeni elime çektim aman.
Siktim sizi. La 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 siktim seni.
Bir kere de gül ya. Elleri bir oldu. Olur ha.
Benim gözlerime kasvet hayalim olma, <laughs> iteleme ne olur.
Vay amına koyayım ya.
Mevlana kıskacı, Mevlana kıskacı.
<laughs> Jark, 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 jark.
Yedik amına koyayım ya.
Ja ananı s-
Ciğer kamını koyayım. <laughs> Sikerim seni.
O ne lan?
Ne oluyor lan burada? Benim kardeşime birisi vurmuş. <laughs>
<laughs> Hadi, hadi, şimdi, hadi şimdi Allah aşkına iki ve bire Furkan kim geçsin?
Gar kardeşim bir ihtiyacın var mı kardeşim? Daha ilk yarı bitti oğlum.
Biri daha geçsin.
Bekle bu oyunu ben kazanacağım zaten.
İlk yarı mı bu? İyi tamam, ikinci yarı olsun, tamam hadi.
Hmm.
Ben kazan ben kazanacağım oğlum bunu.
<laughs>
<laughs>
Ya kanka. Os.
Sinirlenmiş bak. O profilindeki kupayı da kaldırsana beni kaldırdığın gibi.
Oğlum bir ne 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 ne?
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum o ne ya? Güzel.
Helal.
Güzel troll kapışmalar sevdim.
Ama ben şerefsiz gibi oynayacağım şimdi.
Vallahi öyle oynadı şu an.
Artık kafana değecek mi bir tanesi?
Oğlum sakin olun, sakin olun.
<laughs> Bir tanesi.
Al ama.
Aa.
Okey. Gel.
Kan yirmi bir vurdum.
Dur dur halledeceğim, izle. Ulan ya.
<laughs>
<laughs> Alacak abi bak ha. Kafaya koymuş çocuk. Çocuk yapacak.
Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Manyak mısınız?
Oğlum ya bu ne?
Bu çocuk kafaya koymuş alacak.
A P geldi, Deagle Secret.
Ulan ya. Dönüp dönüp vuracaktım.
on bir dokuz. <laughs> Hani
Kutunun üstüne atlayıp dönerek vuracaktım ya. Ulan gel. Al.
Sen yeseydin.
Burada.
Sen de yeseydin.
Al sen de yeseydin.
<laughs> Ben beş tane yeseydim oğlum.
artık kaç tane kafan varsa amına.
Fena laf. Fena laf.
Anlayan anladı.
Ben çok öldüm ya. Niye bu kadar çok öldüm lan?
Yedin mi lan?
Sen yedin mi?
Ulan ya adama Deagle oynuyoruz adam.
Oğlum.
Ya oynadım. Ulan. Hep işte yüz kırk dört hertz farkları bunlar.
Oh be. Oh be.
Birader ne yüz kırk dördü?
Aga troll kapışma dedik, bir şey dedik, adam elimize verecek az kalsın amına.
Kaç hertz'ten? iki yüz kırk mı?
yüz kırk dört.
Ya.
Kanka what the f...
Oğlum bak işte ben adamı daha görmüyorum, o beni görüyor işte.
Neyse.
Mon- monitör hilesi.
Gerçek oyunumu göstermedim daha.
Monitör exe.
Bir kafa yedi kanka. Allah'ına kavuşturacağım şimdi onu. Ananı s-
Götür.
<laughs> Giderken Fırat'ı da götürdü baba.
Kanka. doksan bir vurmuşum zaten ya. Oğlum Haydi bakayım.
Beraber yapacağım, beraber yapacağım.
<laughs> Mevla.
Hasan abi başardım.
Mevlana kıskacı, Mevlana kıskacı.
Vuramamışım lan. Tut şunu.
Dur ya, bir dur silah değiştireyim ya.
Hasan abi yapacağım.
<laughs>
<laughs>
Ulan ya. Bir, bir santim daha kenara kaysan.
Ah.
G G. Kolaydı.
<laughs> Furkan yanına uçtu değil mi?
Kanka çok kolaydı. Easy dam. Easy win, easy game.
Sekter git.
<laughs> on altı on iki bitti. Götümüz tutuştu burada amına. Göt yanığı koktu her yer amına.